Herkese merhabalar. Bugünkü akşam haberleriyle karşınızdayız. Gündemdeki olaylardan oluşan haber videomuzu beğenip bize abone olmayı unutmayın. Şimdi haberlere geçiyoruz. Adalet Bakanı Gül, kamuoyunda Elmalı davası olarak bilinen ve büyük tepki toplayan çocuğa karşı cinsel istismar yargılamasında verilen tahliye kararı için Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun inceleme başlattığını açıkladı. Öte yandan Bakan Gül, yargı sürecinin de devam ettiğini aktardı. Antalya'nın Finike ilçesinde, kız çocuğu GEG, 7 ile ABİ, E, G'nin 10, cinsel istismara uğramasına ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında tutuklanan anne Merve A. ile üvey baba Rahmi A. 6 Ocak 2021'de Elmalı Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen 3. duruşmada tahliye edilmişlerdi. Tepki yağıyor. Cinsel istismara uğrayan iki kardeş için sosyal medyada Elmalı davası etiketiyle binlerce paylaşım yapılarak sanık anne ve üvey babanın serbest bırakılmasına tepki gösteriliyor. Bakan Gül, HSK inceleme başlattı. Zanlı anne ve üvey babanın serbest bırakılmasının ardından Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, çocuklarımızın cinsel istismarına hiç kimse, hiçbir şekilde müsamaha göstermez, gösteremez. Yargı süreci devam ediyor. Süreci yakından ve dikkatle takip ediyor, sürecin hassasiyetine uygun her türlü tedbiri alıyoruz. HSK da konu hakkında inceleme başlattı ifadelerini kullandı. Neler yaşanmıştı? 2020 yılının Haziran ayında, Balıkesir'de savcılığa giden babaanne G.S., o dönem 6 ve 9 yaşında olan iki torununun cinsel istismara uğradığı iddiasıyla, eski gelini Merve A., kocası Rahmi A. ile gelininin erkek arkadaşlarından şikayetçi olmuştu. Savcılık, babaannelerinin yanında olan, istismara uğrayan ana sınıfı öğrencisi G.G ile A.B.İ, E, G'nin çocuk izlem merkezinde ifadesine başvurmuştu. İfadesinde anne ve babasının ayrıldığını söyleyen G, E, G, annesi Merve A'nın Rahmi A. ile evlendiğini, ancak F, A, M ve M adlı erkeklerle de ilişkisi olduğunu söyleyerek, geçen yıl üvey babası Rahmi A. ile isimleri F, A ve M olan kişilerin kendisine istismarda bulunduğunu anlatmıştı. G, E, G'nin başından geçen olaylarla ilgili annesi Merve A., üvey babası Rahmi A. ve dayısı S'den şikayetçi olduğunu ve ağabeyiyle kendisine çok acı çektirdiklerini anlattığı öğrenilmişti. G, E, G, anneanne F, G ile dayısı S, C, G'nin de kendisini çok dövdüğünü söylemişti. Savcıya ifade veren ağabeyi C, G ise, anneannesinin Finike'deki evinde kaldığı 7-8 aylık süreçte oklava ve şarj kablolarıyla dövüldüğünü söylemişti.
İ, E, G, üvey baba Rahmi A, M ve dayısı S'nin kendisinin özel bölgelerine dokunduğunu söylemişti. Küçük kız ve ağabeyi, başlarına gelenleri, deftere yaptıkları çizimlerle de anlatmaya çalışmıştı. Bu resimler de soruşturma dosyasına girmişti. 6 Ocak 2021'de gerçekleşen 3. duruşmada, tutuklu anne Merve A. ile üvey baba Rahmi A., yargılandıkları Elmalı Ağır Ceza Mahkemesi'nce tahliye edilmişlerdi. İstanbul Sözleşmesi'nde son gelişme. Danıştay, 1 Temmuz'da yürürlükten kalkacak olan İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yapılan yürütmeyi durdurma talebi hakkında kararını açıkladı. Buna göre, Danıştay, İstanbul Sözleşmesi'ne ilişkin Cumhurbaşkanı kararının yürütmesinin durdurulması talebini reddetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararıyla İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesine ilişkin tartışmalar devam ederken sözleşmenin yürürlükten kalkmasına bir gün kala Danıştay'dan karar geldi. Danıştay İstanbul Sözleşmesi konusunda yürütmeyi durdurma talebini reddetti. Ne olmuştu? Cumhurbaşkanlığı, İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararına ilişkin Danıştay'a savunma göndermişti. 7 sayfalık savunmada, İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararının iptali istemiyle açılan davaların, haksız ve hukuki dayanaktan yoksun olduğu gerekçesiyle reddi istenmişti. Sözleşmeden çekilme kararının münhasıran Cumhurbaşkanı'nın yetkisine tabi olması nedeniyle, yargı denetimi dışında olduğuna belirtilmişti. Sözleşmenin Cumhurbaşkanlığı kararı ile feshedilmesinde anayasa aykırılık bulunmadığı vurgulanmıştı. Yine sözleşmeden çekilme kararının, kadınlara yönelik şiddetin önlenmesi hususunda hukuki olarak veya uygulama bakımından bir eksikliğe yol açmayacağına dikkat çekilmişti. 29 Haziran koronavirüs tablosunda son durum. Koronavirüs günlük vaka sayısı, hasta ve ölüm sayısı belli oldu. İşte haftalık veriler. 29 Haziran koronavirüs tablosu ile vaka sayısı, hasta ve iyileşen sayısı Sağlık Bakanlığı tarafından güncellendi. Türkiye 1 Temmuz'da normalleşmeye hazırlanırken, dün yayınlanan koronavirüs tablosunda 5283 kişinin testi pozitif çıktı, 58 kişi hayatını kaybetti. Diğer yandan illere göre haftalık vaka sayısı haritası da paylaşıldı. Haftalık verilere göre Ağrı, Eskişehir, Kütahya, Bitlis ve Rize 100.000 kişide en çok Covid-19 vakası görülen iller oldu. Aşılama hızıyla birlikte vaka sayılarında düşüş hızı arttı. Peki Türkiye koronavirüs vaka sayısı ne kadar oldu? İşte 29 Haziran Türkiye günlük koronavirüs vaka sayısı, hasta sayısı ve ölüm sayısında son durum bilgileri. Koronavirüs tablosu ve koronavirüste son gelişmeler yayınlandı. Sağlık Bakanlığı'nın COVID-19 ASI, saglik.gov.tr adresinden paylaşılan verilere göre ağır hasta sayısı 751, iyileşen 5327 oldu.
Son 24 saatte 223.525 COVID-19 testi yapıldı, 5283 kişinin testi pozitif çıktı, 58 kişi hayatını kaybetti. Öte yandan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 19-25 Haziran'da illere göre her 100.000 kişide görülen COVID-19 vaka sayılarını açıkladı. İllere göre haftalık COVID-19 vaka sayısı, her 100.000 kişide İstanbul'da 54,30, Ankara'da 83,64, İzmir'de 27,40 oldu. Attila Szalai Fenerbahçe iyi bir teklif aldığını söyleyene kadar kalacağım. Fenerbahçe'nin başarılı savunmacısı Attila Szalai, Macaristan basınına verdiği bir röportajda hakkında çıkan transfer iddialarına yanıt verdi. Adı West Ham, Leicester City ve Aston Villa gibi Premier Lig ekipleriyle anılan Fenerbahçe'nin başarılı stoperi Szalai, Macaristan'da yayın yapan Nemzeti Sport'a bir röportaj verdi. Fenerbahçe'de başarılı bir sezon geçirdiğini söyleyen Szalai, kariyerimin zirve yılıydı. Hem milli takım hem de kulüp takımımda iyi oynadım. Fenerbahçe ile şampiyonluğa yaklaştık ama olmadı. Yeni sezonda umarım bu hedefimize ulaşırız, dedi. Hakkındaki transfer iddialarına da yanıt veren Macar oyuncu, cevabı basit. Ben Fenerbahçe'deyim. Fenerbahçeliyim ve kontratım da devam ediyor. Kendimi en iyi liglerde oynarken hayal ettiğim açık. En iyi liglerde oynamak için her gün çalışıyorum. Fenerbahçe istediği gibi bir teklif aldığını söyleyene kadar Fenerbahçe'de kalacağım ifadelerini kullandı. Attila Szalai geçen sezon Fenerbahçe'de 22 maçta oynadı ve 3 gol attı. Başarılı oyuncu, Euro 2020'de ise Macaristan formasıyla Almanya, Fransa ve Portekiz maçlarında 90 dakika forma giydi. Yarmolenko'nun menajerinden Galatasaray açıklaması. Andriy Yarmolenko'nun Türkiye temsilcisi Doğan Ercan, Ukraynalı hücum oyuncusunun Galatasaray'a transfer olasılığı ile ilgili bilgi verdi. Yarmolenko'nun menajerinden Galatasaray açıklaması. Radyospor'da Özgür Sancar'ın canlı yayın konuğu olan Ercan, Yarmolenko'yu daha önce Fenerbahçe almak istemişti. Ama 25 milyon euro karşılığında Borussia Dortmund'a gitti. Sonrasında 35 milyon euroya West Ham United'de transfer oldu. İngiltere'de yılda net 6 milyon euro kazanıyor. Yarmolenko herkesin gündemine gelir. Ama bu paraları ödeyebilmek mümkün mü? Kamuoyunun takdirine bırakıyorum, dedi. Rachid Ghezzal'den Beşiktaş açıklaması. Geçtiğimiz sezon ortaya koyduğu performansla Beşiktaş'ın şampiyonluğunda çok büyük bir pay sahibi olan Rachid Ghezzal, siyah-beyazlı takımın transferi için çok uğraştığını söyledi. Transfer haberi, Rachid Ghezzal'den Beşiktaş açıklaması. Bonservisi Leicester City'de bulunan Cezayirli Yıldız, ülkesinin televizyon kanallarından Ennahar'a konuştu.
Beşiktaş'ı çok sevdiğini söyleyen Ghezzal, şu ifadeleri kullandı. Önceliğim Beşiktaş'ta kalmak. İstanbul'a yerleşmek istiyorum. Beşiktaş'ın transferim için çok uğraştığını biliyorum. Umarım takımlar anlaşır. Ancak anlaşma olmazsa başka yollar izlemek zorundayım. Siyah beyazlı formayla muhteşem bir performans sergileyen Ghezzal, sezonu 8 gol ve 17 asistle tamamlanmıştı. Haberlerimizin sonuna geldik. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.